Arkadaşlar direkt videoya girmek zorunda kaldım. Şampiyon iki klanımızın şu an canlı saldırısı var. Ee, rakip e, bir Sudan klanı bu arada. Şimdi lig durumunda görüntüleriz. T L S Asterix Reis saldırıyor. Belediyeye Sinsi Goblin operasyonunda güzel bir şey çekilmiş. Şimdi görünmezlik atıldı, klonlar atıldı, öfke atıldı. Çok güzel. Orada güzel değer alacak. Süper okçular çok süper vuruyorlar. <laughs> İlginç bir şey yaptım. Vallahi güzel gidiyor. Şuradaki kaya saçarı da alacak. Şuradaki kaya saçar da indi. Hiçbir şey kalmadı abi köyde. Hala görünmezlik büyümüz var ya. Çok iyi bir saldırı. Bu üç olmayacak da ne üç olacak kanka diyeceğim de. Burada kalabalık bir şey var. E, savunma var. Burayı acaba nasıl açacağız? X yayı var, en çok sıkıntı çıkaracak. Ulan şu lav tazı parçacıkları mahvetti bizi ya. Kraliçeye kraliyet şampiyonunun yetişmesi lazım. Şu köşede bir tane var. Ulan buz golemi. Orada ne geziyorsun sen? Eli mi çarptı acaba? Buz goleminin buraya gelmesi lazımdı. Güzel. Ulan patlama hasarını da yedik. Vallahi çok heyecanlı. Son elli saniye kaldı. üç de olabilir. Emin değiliz. Kraliçe de geldi. Full can hayatta. Kraliyetin özellik gitti. Kraliçe vuruyor. Buz golem şuradan gelip kraliçeye destek atmalı. Şimdi kraliçenin özelliği geldi. Çok iyi. At öldü. Fakat savunmada da bir tek kaldı. Bir tek savunma kaldı. At öldü lan, top kaldı bir tek. yirmi altı saniye be. yirmi altı saniye neler yapıyoruz. doksan üç, doksan dört, buradakini alacak. doksan beş, doksan altı, topu alamayacağız. İnanılmaz. Ulan bari at ölmese üçtü be. Abi ya doksan beş kaldık. Sağlık olsun. Şöyle klanımızın durumunu da göstereyim arkadaşlar. Rakip otuz yıldız aldı. E, rakip fena. Onların da yan klanı. E, çok belli çünkü. dokuzuncu seviyede Şampiyon Lig birdeler. Şimdi bizden atılan e, üçlük şu ana dek maalesef yok. E, rakibin atmış olduğu iki tane üçlük, dört tane üçlük var. Tekte de kaldılar. iki, iki tane de tekte kaldılar. Bu bizim için güzel haber ama üçlüklerde onu tolere ettiler. Acilen birkaç tane üçlük atmamız lazım. Şu an canlı videodayım ve mut ve saldırılar oldukça çekeceğim arkadaşlar. Girişimiz çok hızlı oldu arkadaşlar ama şunu söyleyeyim, dolu dolu bir bölüm olacak. Neden derseniz bugün nöbetten önceki son günüm ve tüm üç klanın üç saldırılarından da sizin için bir sürü saldırı toparlayacağım ve canlı saldırılar yapacağım hesaplarımdan. Ee, Şampiyon iki ligi, yani dünyanın en iyi ikinci ligi sonuçta. Oradan güzel saldırıları sizinle paylaşmak benim için bir şeref. Bunun da bir Türk klanı olarak, Türk lordları olarak paylaşmak daha büyük bir gurur ve keyif.
Sizden bir ricam var. İzleyenlerin yüzde doksan küsürü abone olmayan insanlardan oluşuyor. Lütfen e, zaten az kişiyiz. E, desteğinizi esirgemeyin diyorum. Bir numaraya T L S Elif'in saldırısını izliyoruz arkadaşlar. Süper e, minyonlu bir saldırı. Böyle Mustafa'nın da saldırısı vardı bizim klanda. Ona benzer bir saldırı olacak. Umarım üç yıldızı atarız. <clears throat> Barbar Kral'la Kraliçe istediği yere girdi. Sol tarafta aynen Ejder, balonlar gönderildi. Buz golemi unuttu galiba. Sonradan attı. Bir tane kelle avcısını şuraya atsa şu Barbar Kral mahvolmuştu ya. Bizim Barbar Kral mahvoldu onun yerine. Evet, Zeppelin çok güzel bir noktaya gönderildi. Şimdi klon atılıp görünmezlik yapıştırılıp öfkelendi. Belediye alındı. Belediyeden sonra hemen klan kalesi de gitti. Hala bir tane görünmezliğimiz mevcut. Onu da öylesine attı. <clears throat> Öfkenin içinden vuruyor. Şimdi ortada bir tane çoklu cehennem kaldı. Ona da kraliyet şampiyonu gönderildi. Çok iyi oldu bu. Rakipte Kara X Y'yi görüyorum burada. Onu da Ejder indirecek. Sıkıntı çıkaracak. Hiçbir şey kalmıyor. Yani bir zehir büyümüz vardı. Onu da rakip kraliyet şampiyonuna attık. Güzel gidiyoruz. Ya şu kaya saçar kraliçeye vurmasa iyi olurdu diyecektim. Kraliçe özelliği geldi. Bu çok iyi oldu. Rakip kaya saçar da iniyor. Yani şampiyonun özelliği var hala. Bir tane kelle avcımız, bir tane bebek ejderimiz, bir tane de büyücümüz var. Hadi oluyor bu iş. Oluyor be. Vallahi oluyor. seksen dört, bir dakika yirmi saniyemiz var. Bu süre bize yetecektir. At kaç oradan. Kaç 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 kaç. Heh, canını yedim. Canla şimdi şu ejderi. Heh. Ejderin canını arttırıyor. Bu üç olmayacak da ne üç olacak kanka. İşte bu be. İşte bu bebek ejderi hediye edecek rakibe. Daha ordusunun birçoğu hayatta. Mükemmel saldırı T L S Elif'ten. <clears throat> Arkadaşlar sonra da like istiyor diyorsunuz. Like atmıyorsunuz hiç. Lütfen like. Uf. Ve yine bir canlı saldırı geliyor arkadaşlar. Diğer T L S Elif hesabımızdan bu kez süper atıcılı bir saldırı izleyeceğiz. Sıkıntılı bir düzen. Ee, bu düzeni daha önceden biliyorum arkadaşlar. Bizim rakibe de denk geldi. Ama şu şekilde saldırı biraz riskli olabiliyor. Umarım muvaffak olabilir. Koruyucuyu biraz daha soldan atıp o üst tarafı tamamen temizlese sanki daha iyi de emin değilim. Ama bu şekilde de üç yıldız alabileceğine olan inancım tam. Şurada Barbar Kral bedavaya duruyor. İki tane kelle avcısı orayı halledecektir. Ben olsam şu anda önden bir tane yeti atıp kelle avcılarıyla bu Barbar Kral'ı indirirdim. Kendisi bilir. Zaten bildiği vardır eminim. Ee, Güzel. Duvar kırıcının birincisi burada başarılı oldu. Sol tarafta koruyucu yürüyüşü devam ediyor. Ah, oradaki koridordan bahsediyordum işte. Tam istediğimi koruyucu yemin ediyorum yaptı yani. Güzel. Şuradan bir tane Pekka arkasına tüm orduyu gönderiyor. Güzel. Buradaki duvar da açık zaten. Herhangi bir duvar kırıcı kullanmasına gerek yok. Diğer duvar kırıcı çok tatlı yerde çalıştı. Buradan belediyeye atıcılar vurabiliyor. İşte öfkeyi de mükemmel yere kullandı. Abi bu giriş mükemmel. Bu üç yıldız olmayacaksa hiçbir şey olmasın. Koruyucu özelliği geldi. Belediye yarım can kaldı be. Ya nasıl bir insansın belediye lan? Atıcının iki tanesi gitti abi ya. Nereye gidiyorsunuz ya? Şuraya at, kelle avcısı at. Üst tarafta ordu eriyor. Lan neler oluyor belediye? Tam belediye gitti. Belediye gitti ama bizim kraliçe de gitti. Vallahi sıkıntılı. Kraliyet şampiyonumuz duruyor. Üst taraftan tekli cehenneme doğru yollandı. Bu güzel haber. Tekli cehennemi alırsa kraliyet bir şeyler olabilir. Ya şuradan alev atıcı biraz daha önden gelsen ne olurdu kanka sanki ha? Tamam şu Ay, patlama zamanı mıydı ya? Alev atıcı şeyin üstüne oturdu ya dev bombanın. İki tane balonu var. Kraliyet şampiyonumuzun özelliği var. Abi şu tuttu, şuna bak ya. Geldi sıkıntı çıkardı burada ya. Bir de lav tazı parçaları dağıldı. Dağılınca daha da süreden sıkıntı. kırk saniye var. Kaya Saçar'ın canı gıdım ama bu, bu şeyimiz var, avantajımız. Şimdi kraliyet şampiyonu özelliğiyle birlikte geliyor kardeşim. Hadi bakalım şimdi karşı durun. bir, iki, iki buçuk, üç, üç buçuk. Kraliyet şampiyonu Kaya Saçar'ı alır. yüzde doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz ve yüz. Like'lara abandınız mı? Abanın arkadaşlar. Yine klanımızdan canlı bir saldırı geliyor arkadaşlar. Nurbanu Sultan süper. Süper okçulu bu kez. Süper okçulu, görünmezlik büyülü, klonlu, yani bizim etiket saldırımız. Şimdi geldi. Koruyucunun özelliğine erken bastı. Normalde koruyucu özelliğiyle birlikte gönderirdi şeyi, Zeppelin'i. Bakalım bu kez ne yapacak? Değişik bir planı olmalı. Yani o planı da izleyelim bakalım. Şimdi gönderdi. He, hava patlatıcıların kenara vurmasını bekledi ve ortadan istediği noktaya şu anda gidiyor. Ya Zeppelin sen müthişsin. Zeppelin değil, Nurbanu Sultan harikasın. Klanımızın nacizane saldırısını şu an gerçekleştiriyor. Ama orduda şöyle bir sıkıntı oldu. Ordu Zeppelin oraya gidene kadar maalesef biraz eridi. Onun dışında herhangi bir sıkıntımız yok. Kraliyet şampiyonu Kaya Saçar'ın iki tanesi, belediye binası hepsi birden indi arkadaşlar.
Şu an iki tane kaya saçar kaldı. Onlara da vuracaklar derken biri kaldı kaya saçarın. Ama kraliyet şampiyonu şu an devreye giriyor. Çok güzel bir şekilde kaya saçar indi. Hala iki tane ejderimiz hayatta. Lassimiz hayatta. Kraliyet şampiyonun özelliği duruyor. Kraliçenin özelliği sağ taraftan kullanıldı. Şimdi sinsi goblinler depoları almak için gönderildi ve depoları da alıyorlar. Hala bir tane süper okçu yaşıyor. <laughs> üç yıldızlara doyduk arkadaşlar. Dünya karşımıza gelsin ne olur lan. Dünyayı çağırın be. Ne olur üçte üç gidiyoruz. üçte üç. Harikasın Nurbanu Sultan. Rakip titriyor şu anda arkadaşlar. Bakınız şu an beş saldırı eksiğimiz olmasına rağmen beraberliği yakaladık sayılır. İkişer ortalamadan düşünürsek şu an rakip titriyor üçlük yiyeceğiz diye. Arkadaşlar bir canlı saldırı daha geldi. Şimdi klanımızdan Mami Muhammed kardeşim süper büyücülü bir saldırı olacak diye tahmin ediyorum. Evet, şu an belediye ve yanındaki iki tane e, cehennem kulelerini almaya çalışıyor ve çok güzel değer elde etti. Ben bu kadar değer alacağını bile sanmıyordum. Vallahi harika. Yani az zorlasa şuradaki X yayı da inecekti. Bence gayet güzel bir değer. Zaten sadece üç tane mi? iki, üç, beş, dört, yedi. Tamam, dört tane, üç tane kullandı. Güzel. Görünmezlik büyüsü olarak. Şu anda rakip klan kalesini halletmek üzere. Buz golemini de kral halletsin diye oraya saldı. Güzel. Lava parçaları şurada eriyip gidecek şimdi. Erimeyenler de kraliçe hallediyor zaten. Sizin buz goleminiz var da bizim buz golemimiz yok mu dedik ve saldık buz golemini önden. Barbar kral kraliçe birlikte kanka kankaya gidiyorlar. Bir duvar kırıcıyla daha içeriye girebilir. Var mı duvar kırıcımız? Yok. Tek duvar kırıcı almışız. Tesla'lar indi. Çok güzel. Bir tanesi kaldı. Bir tanesi kaldı diyoruz. Bir tane daha çıkıyor. Öbürünü alıyoruz. Bir tane daha çıkıyor. Saldırı yönünü seçtiği nokta çok güzel. Şuradaki X yayı canımızı çok sıkacak. Keşke bir balon gönderseydi buraya diyorum. Kraliçe hayatta kalırdı oraya balon gönderse dediğim anda kraliyet şampiyonu tek attı onu. Güzel. Kraliçe hayatta kalacak her türlü. Koruyucu özelliği geldi. Önden bir öfke, koruyucu özelliği. İkinci öfke geldi arkadaşlar. İki tane dondurmasının birini kullandı üçün. Şimdi iki tane dondurması daha var. Bir dondurma daha bekliyorum ve bir dondurma daha geldi. Hava savunması. Özür dilerim. <laughs> Koruyucu arteri burada duruyor. Onlara bir adet daha dondurma bekliyorum ama belki de bekletecektir. Yine de geldi dondurma. Kraliyet şampiyonu Buradaki ejder biniciler ve rakip barbar kral karşı karşıya şu anda. Rakip koruyucu arteri inerse net üç yıldız arkadaşlar. Rakip koruyucu arterini indirmen lazım. Hadi hadi bir tane daha be, bir tane daha be, bir tane daha be. Ama yine de hiçbir şey bitmiş değil. Şu an yüzde seksen dokuz aldık abi. Rahat aldık. Diğer ejder binici geldi. Of. Biz de de onu tamamlayamadık kardeş. Buyur gel dedi, beraber tamamlayalım. Rakip kral bize ne yapabilirsin ya? Tek başınasın kanka. Of. dörtte dört üç yıldız arkadaşlar. İnanılmaz, çıldırıyorum. Klanımız dünya şampiyonluğunu oynuyor. Hadi gelin karşımızda durun bakalım. Like'lara abanın. Abone olun arkadaşlar. Demiyorum. Olmuyorsunuz zaten. Ve Erdem abinin saldırısını izliyoruz. Erdem abi için like'ları basmamız yok mu dediğini dediğimi artık bıktık like istemenden diyorsunuz. Tamam, sustum. Erdem abi sol taraftan koruyucu, sağ taraftan kuşatmayla girişini yaptı. Bu düzeni biliyorum arkadaşlar. Gerçekten biliyorum. Bu düzeni ben üçledim. Ve Erdem abi benden çok daha iyi süper atıcısı saldırısı yapan birisi. Ben onun üçleyeceğinden hiç şüphem yok. Yani tecrübesine, oyun zekasına gayet güveniyorum. Şu an şu çoklu havan iner mi? İndi. En önemli şey buradaki çoklu havanda, onu da indirdi. Şurada koruyucu biraz fazla demeç yiyecek. Yani öfkeye gerek var mıydı? Olmayabilirdi yani. Ama hızlı ordusunun girmesini istiyor galiba. Şuraya da bir tane orduyu buradan bölmek için e, Pekka'sını gönderdi. Şimdi ordusu içeriye mükemmel toplu bir halde giriyor arkadaşlar. Koruyucu reis geldi. Bir tane kelle avcısı çok iyi giderdi oraya. Kelle avcısını atmadı. Duvar kırıcı burayı da kırdı, mükemmel. Şimdi atlatma büyüsünü belediyeye, kaya saçara istediği her tarafa kullanabilir. Üst taraftaki kaya saçarı zaten buradaki e, alev atıcı alacaktır arkadaşlar. Mükemmel girdi orduya bakın. Harika bir öfke geliyor şimdi koşu yoluna ordunun. Ordu öfkenin aldı çıktı. Şimdi bir koruyucu özelliği gelir mi diyecektim. Koruyucu özelliği basılmış. Ne ara basıldı? Şimdi basılmış bu arada. Benim dediğim anda koruyucu özelliği basılmış ve belediyeye süper atıcılar öfkeyle birlikte vuruyor. Tek bir tane şurada alev atıcı kaldı. Oraya kelle avcısını gönder kral. Harikasın, kelle avcısı da geldi. Bu kesinlikle üç yıldız arkadaşlar. Bunun dönüşü yok. Rakip kaya saçar da şimdi alınacak. Evet, iki tane daha vurur ona. Mükemmel. Bir tane de şuna vur. Oh. Harika. Ordu diğer tarafı zaten alıyor. Alev atıcı orada. Yani arkadaşlar beşte beş nedir ya? Şu saldırıları dünyanın hiçbir yerinde göremezsiniz. Şu mükemmel saldırılara bakın. Aha, havaya uçtu lan. Maşallah dediğimde bir gün yaşamıyor, üç gün yaşamıyor arkadaşlar. Kraliçe özelliğiyle hayatta elli beş saniye süremiz var. Buradaki yetiler duvarı deldi gidiyor. Önüme geleni havaya uçuruyorum bu arada. Gene havaya uçtular. Ya bu saldırı gene havaya uçtu abi ya. Bu saldırı üç olmayacak da ne olacak? yüzde doksan sekiz. yüzde doksan sekiz arkadaşlar. yüzde doksan dokuz ve yüzde yüz. altıncı saldırı arkadaşlar. beşte beş gidiyoruz. altıncı saldırıda altıda altı olacak mı? İlk saldırıyı saymıyorum. Orada da küçük ufak tefek hatalarla kaybettik. Ama bu altıda altı olur inşallah. Yine bir süper atıcı saldırısı. Mehmet Barış abimiz saldırıyor buradan. Başarılar abi. Yani bizim klan süper atıcıyı güzel yapıyor. Yani ben çok memnunum o konuda. Şey diyeceğim, koruyucu havada kalmamış değil mi? Öyle bir şey olmaz. Yok tamam, yerde. Şifacıları niye göndermedi? Hava savunmasını alıp gönderecek. Ben olsam çoktan göndermiştim. Onlardan da şifacılarım da ölmüştü arkadaşlar. İşte saldırıdaki profesyonelliğin farkı diyorum. Ah, buradaki gizli Tesla mahvetti süper atıcı şeyi, alev atıcıyı. Şimdi işler çok zor arkadaşlar. Ama en azından şuradaki çoklu gidecek. Alev atıcının alev etkisiyle, ki çok güzel oldu bu. Şuradaki depoda giderse daha da harika olur. Şu onarıyor. Gavur git lan şuradan. Git lan. Evet, orduyu orta noktadan gönderiyoruz. Aslında orduyu istediğimiz gibi toplu şekilde ortaya gönderdik diyebilirim. Rakip kraliçe var orada. Rakip kraliçeyi öfkenin içindeki atıcılar bir saniyede erittiler. Şimdi rakip şurada, ya şu kaya saçarı bir tane daha vuran olsa var ya. Oo, ölüyorlar çabuk. Acilen koruyucu özelliği lazım. Acilen şifacılar da ölecek çünkü. Tamam, çok güzel. Koruyucu özelliği geldi. Atıcı buraya girdi. Çok güzel. Belediyeyi alıyorlar. Belediyeyi aldılar. Sağ taraftan kraliyet geliyor. Tekli. Tekli diyorum. X yayını aldı oradan. Atıcılar şimdi zehirin içinde debeleniyor da debeleniyor mübarekler. Koruyucu Koruyucu o tarafta. Kraliyet şampiyonu öfkelendi burada. Özelliğiyle birlikte çoklu cehennemi alacak. Çok güzel. Hadi bu da üç yıldız arkadaşlar. İnanılmaz. Alev atıcı vefat etti. Buna rağmen üç yıldız geliyor. Of of of. Neler yapıyor bu klanımız. Hadi rakip olun da görelim. Şampiyon iki ligi burası arkadaşlar. Ben böyle saldırılar görmedim. Böyle keyifli şeyler izlemedim. Abi daha kırk saniye süremiz var. Kraliyet şampiyonumuz hayatta. Rakipte bir tanecik okçu kulesi kaldı, sıkıntı çıkaracak. Ve üç yıldızın biri daha. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. yüzde doksan yedi, yüzde doksan sekiz, yüzde doksan dokuz ve yüzde yüz. Helali hoş olsun. Ananızın ak sütü gibi helal bu şampiyonluk be. Hadi bakalım rakip klan ne yapacaksınız? Şu an saldırı eksiğimizle öne geçmek üzereyiz. Hala rakipten iki saldırı geride olmamıza rağmen sadece bir fark kaldı. Ve videonun son saldırısı muhtemelen arkadaşlar. Ee, T L S yaramazdan geliyor. Abim daha doğrusu. Ee, başarılar diliyorum abi. Sinsi Goblin'le etrafı temizleyip kontrol edecek. Belediyeyi almaya çalışabilir Sinsi Goblin'le. Şimdi bir duvar kırıcı gelecektir buradan.
Bakın her yeri değerlendiriyor adam. Şuradaki küçücük şeyi bile aldı. Şurayı da alacak şimdi. Evet, maşallah dediğim üç gün yaşamamaya devam ediyor. Oha! Belediye operasyonu. Barbar Kralı belediyeye yolladı. Öf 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 öf. Bir sürü tuzak çıktı lan. Tekli cehennem. Git lan. Git tekli cehennem. Barbar Kralı feda etti ama vardır bir bildiği diye düşünüyorum. Belediye Sinsi Goblin operasyonu devam ediyor arkadaşlar. Evet, şimdi Sinsi Goblinler geldi. Bakın bir saniyede bütün belediye yerle bir. Güzel. Şimdi ana ordusunu soldan kraliçe, sağ taraf boş kaldı. Oraya bir bebek ejder atabilirdi de gerek de yok. Süper okçu operasyonu yine arkadaşlar. Etiket ordumuz. Zeppelin gönderildi tam orta noktadan. Hiçbir şekilde e, savunmalar görmeyecek burada. Burada kasırga bekliyorduk. Kasırga yok. İnanılmaz. Kasırgayı orada bekliyorduk arkadaşlar. Konuştuk. <laughs> Bu çok güzel oldu. Kaya saçarlara vuruyor süper okçular. Çok güzel. Biri kaldı kaya saçarın. Ortadaki çoklu cehennem indi. Kraliçe indi. Kraliyet şampiyonu indi. Tekli cehennem var. Hadi be bir tane daha vurun lan. Şu kaya saçar nasıl inmez? Kraliyetimiz var. Kraliyeti orduyla beraber gönderiyor. Abi be. Tekli cehennemin canı gıdım. Kaya saçarın canı gıdım. Kapanışı bir üç yıldızla yapmak isterdik be. Rakibi zaten talan ettik. altı kişi izliyor saldırıyı şu anda. Lassi ne geziyorsun orada? Hala bir umut var mı diyeceğim de yok. At öldü. At öldükten sonra herhangi bir umut kalmıyor. Kraliyetin özelliği var hala biliyor musun? Dedim ve gitti. Oğlum benim niye böyle oluyor? on beş saniye arkadaşlar. Süre de yetmeyecek zaten. Süre yetse de üç yıldız olması imkansızdı. Ama bence başarılı, mantıklı bir saldırı. Ufak tefek yolunda gitmeyen şeyler oldu. Şans da yanında olsa gayet buradan da üç yıldız alırdık diye düşünüyorum. Arkadaşlar kaydı kapattığım anda hemen arkadaşlar dedi ki son bir saldırımız var. Lütfen onu da alalım. İnanılmaz güzel bir saldırı dediler. Ama nasıl biliyor musunuz? Alev atıcı yok. Alev atıcısı süper atıcı saldırısı. Hep beraber izliyoruz. Ben de sizinle birlikte yeni izliyorum arkadaşlar. Sağ taraftan bir P K iki cadıyla birlikte koridor temizliği yapılmış. Çünkü belediyenin alınmama ihtimali vardı burada. Koruyucu aslında istediği temizliği de yapamamış. Şuradaki havanı almaktı planı muhtemelen. O istediği temizliği de yapamamış. Bu yüzden de bir tane şu anda Öfke büyüsü gelip o köşe alındı. Yoksa yani çok büyük sıkıntı çıkar, ordusu dağılırdı. Şu an koridor istediğimden daha güzel hale geldi. Koruyucu hala ilerliyor. İki tane buz golemi atıldı. Barbar Kral, Kraliçe ve ordu arka arkaya verildi arkadaşlar. Şimdi Kaya Saçar Barbar Kral'a sıkarken ordu içeriye doğru devam edecek. Ya şeyi merak ediyorum. Zeppelin atıldı dediler. Zeppelin nasıl içeriye girdi? Nereden gönderdi? Koruyucu özelliğine denk getirdi mi diyeceğim. Aynen koruyucu özelliğini yaklaştı. Barbar Kral sağ tarafı temizleyerek gidiyor ve Zeppelin koruyucu özelliğini alınıp içeriye ordu çok sağlam bir şekilde gönderildi. İçerideki öfke mükemmel gidiyor. Yetiler belediyeyi çok hızlı bir şekilde aldı. Şu an rakip koruyucu arterine gidiyor. Merkezde ordu bocaladı. Zehir geldi. Şimdi oradan hızlı bir şekilde çıktı süper atıcılar. Bakın çevrede hiçbir şey bırakmıyor. Süper atıcıyı kullanın abi. Bu ne elektro elektro ejder filan. Bunlar gerçek saldırılar <laughs> filan diyormuşum. Tamam, abartmayayım. Hepsinin bir stratejisi vardır arkadaşlar. Şimdi rakip kraliçe bizim kraliçeye sıkarken al sana bombe. Heh. Şu atıcı var ya, çok güzel bir şekilde buradan indirebilirdi. Abi şimdi kraliyet şampiyonu var. Şampiyonun özelliği az kaldı. Kullanılmak üzere. Kaya Saçar'a <laughs> kim vuruyordu? Kelle avcısı Kaya Saçar'a vuruyordu. Lan buz golem de patlamamış. Şimdi Kaya Saçar'a sonuncuyu vurdu ve mükemmel. Ağır savunma namına hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Kraliçemiz ve ordumuzun birçoğu hala hayatta. Kraliyet şampiyonu önüne geleni tek atıyordu. Şimdi vefat etti. üç tane süper atıcı, bir tane buz golem hayatta. Şimdi süper atıcılar burada oyalanırken buz golem ileriye gidecektir diye düşünüyorum. Lan bir türlü buz golem de ileriye geçemedi ha. Tekli tekli deyip duruyorum ya X yayına. X yayı bir, bir kere de şuraya vur, gözünü seveyim ya. Kraliçe ne geziyorsun orada? Kraliçe heh, tatilden geldi kraliçemiz. Buz golem patlayacak mı onu merak ediyorum. Buz golem hala patlamadı bile. <laughs> dört savunma birden buz goleme vuruyor ve sonunda patladı. Bütün savunmaların hepsini dondurdu. Muhtemelen son saniyeye yakın bir şekilde. Evet, süper atıcının son vuruşu. Kraliçe vuruyor ve müthiş bir üç yıldız ya. Görüyor musunuz şu saldırılar arkadaşlar? Son durumu da şu şekilde göstereyim. Bir tane saldırı hakkımız var. dört fark attık ve klanda ikinci sıraya geldik. Rakip e, klan full saldırılarını kullanmış. Biz şimdi buradan bir üçlük alırsak birinciliği elde edeceğiz. Zaten yıkım yüzdesi olarak da öndeyiz arkadaşlar. Bu videonun ve savaşların hatırına sizden aboneliklerinizi, like'larınızı bekliyorum. Hoşçakalın.